on, dokuz,
sekiz,
yedi,
altı, dört,
beş,
üç, iki,
bir.
Hukukun üstünlüğüne olan inancın tam olduğu, hakkaniyetli, adaletli bir yeni yıl dilerim.
iki bin yirmi dördün sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yıl olmasını temenni ederiz.
iki bin yirmi dört yılının hepimize sağlık, neşe ve başarı getirmesini diliyoruz.
Tüm kadınlarımızın, annelerimizin ve anne adaylarımızın dileklerinin gerçekleşeceği iyi bir yıl olmasını diliyorum.
iki bin yirmi dört yılının mutluluk ve huzur getirmesi dileğiyle.
Derin ve sorunsuz nefes alabileceğiniz bir yıl diliyorum.
Dengeli beslenme ve sağlıklı yaşamın ön planda olduğu mutlu ve fit bir yıl geçirmenizi dileriz.
Baş ağrılarının olmadığı, sıkıntı ve stresten uzak, huzurlu bir yıl diliyorum.
Rahat nefes alacağınız sağlıklı bir yıl diliyorum.
Beyin ve sinir sisteminin en iyi şekilde çalıştığı mutlu bir sene diliyoruz hepinize.
iki bin yirmi dört yılında hastalıkların şifaya, nefretin sevgiye döndüğü iyi bir yıl diliyorum.
Her an sağlığımızın değerini anlayarak yaşadığımız harika bir yıl olmasını diliyorum.
Kalplerinizin her daim sevgi ve sağlıkla atması için mutlu bir yıl diliyoruz.
Hareketin özgürlük olduğu, ağrısız ve enerjik bir yıl geçirmenizi diliyorum.
Herkesin pürüzsüz ve sağlıklı bir cilt ile parladığı bir yıl olmasını diliyoruz.
Sağlık ve mutluluğunuzun daim olduğu, vücut dengenizin mükemmel olduğu bir yıl diliyorum.
iki bin yirmi dört yılında tüm insanlara savaşsız ve mutlu bir yıl diliyorum.